Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beraber e, size bazı şeyleri anlatacağım. Neden bu kadar süredir video çekmediğimi. Ama anlatmadan önce like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben çok video atmıyorum. Hatta en son Kurban Bayramı olmuştu. O zamandan sonra hiç video atamadım. Eee Ben arkadaşlar bir kursa yazıldım. Daha gideli iki gün oldu. Hazırlık için top aldım. Krampon da alacağım. Ve arkadaşlar bunları e, yanıma telefon alacağım. Siz de beni görebilmeniz için bazı şeylerle telefonu çekeceğim. Neden video at, video atmıyorum? Aslında shorts video atıyorum ama e, böyle çekip de attığım videolar genellikle olmuyor. E, benim arkadaşlar telefonum bu şekilde, yani ben size bir dakika şu telefondan atıyorum size video. Bu telefonun bir ses sorunu var. Bu telefon e, içine ses almıyor. Yani kamerayı çektiğimizde kesinlikle içine ses almıyor. Bu yüzden de sesim gelmediği için shorts videolar çeksem bile içeriden bir e, müzik bulmam gerekiyor. Müzikten anca öyle size dinletebiliyorum. Ben de arkadaşlar şu anda annemin telefonunu aldım. Annemin telefonundan kendime göndereceğim. Sonra da YouTube'a falan eklenirse ekleyeceğim. Sesim de gelir umarım. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, iki gün yani iki gün oldu gideli. Yani cumartesi pazar günleri gidiyorum genellikle. E, genellikle videolar az atıyorum ama e, az attığım için de böyle çok da zaman bulamıyorum arkadaşlar. Böyle dışarı gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Zaten herkes tatile gidiyordur büyük ihtimalle. üç aylık bir tatil olduğu için herkes şu anda geziyordur. Biz de tatilimizi yaptık. Sonra okulların açılmasına iki hafta kaldı. Ben okul açıldığında büyük ihtimalle size video gönderemem. Belki ayda iki üç tane video gönderebilirim. Yani o yüzden çok da zaman bulamayacağım. Size video gönderemeyeceğim. Ama ayda bir iki tane shorts video gönderebilirim. Bu şekilde video gönderemem. Çok fazla e, zamanımı alır. Bir de ders çalışırız, şu kayıt, sınavlar falan da başlayacak. O yüzden e, böyle şeyler, yani büyük ihtimalle video gelmeyecek size çok fazla. Bir de zaten cumartesi pazar günleri atarım diye tahmin ediyordum. Ki e, kursa yazıldım, futbol kursuna. E, yetenekli de oldum gerçekten. Bullar Spor'a herkesin gitmesini de tercih ediyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir takım ve altyapısı da iyi.
Ee, bu şekilde böyle cumartesi pazar günleri çok video atamam yani. Belki saat bir iki gibi anca atabilirim arkadaşlar. Ee, o şekilde. Çünkü e, ben arkadaşlar Bulvarspor'da saat sabahın onunda on ikide dönüyorum ama bir ve ikisi yani saat bir buçuk ve iki gibi ikiye kadar dinleniyorum. Bir saat uyu, uyuyorum. Bir saatte telefonla geziniyorum. Ee, so- sonra saat üç dört olduğunda çok sıcak olduğu için birazcık zor video atıyorum. Ama gene de sizin için çalışıyorum. Ee, zaman buldukça size video atacağım. Ee, kanalıma abone olun. Like atın yeter zaten. Bu yüzden size çok video atamadım arkadaşlar. Bir dahaki sefere atacağım. Ee, ilk beş gün video atamazsam demek ki e, ben çok yoğunumdur, çalışıyorumdur. Yani dersler, sınavlar var. Annem de birazcık çalışmamı istiyor. Ben de o yüzden çalışıyorum. Çok zaman bulamıyorum video atmaya ama gene de sizin için deniyorum. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Abone olup like atmayı, yorumlarda yazmayı unutmayın.